Kahramanmaraş'ta engelliler kişi bazlı bilgilendirme sistemiyle hastanedeki işlemlerini cep telefonlarına gelen kısa mesajlarla takip ediyor. İl Sağlık Müdürlüğü engelli bireylerin sağlık hizmetlerine erişiminin hızlandırılması amacıyla Sağlık Bilgi Yönetim Sistemi yazılımına entegre etti. SMS modülüyle engelli vatandaşlara işlemlerini kısa sürede gerçekleştirme ve takip edebilme kolaylığı sağladı. Hasta kabul biriminde engelini beyan edenlerin yazılım üzerinden kontrolleri sağlanarak sistemde kayıtlı telefonla poliklinik için sıranızın gelmesine 2 hasta kalmıştır ve poliklinik sıranız gelmiştir şeklinde mesajlar gönderiliyor.
İlk önce görme engelli kardeşlerimiz bunu kullandı. Daha sonra diğer tüm engelli kardeşlerimiz bu sistemi kullanmaya başladı. Yaptıkları şu, orada hasta kabule gidiyorlar. Bizim orada bilgi işlem personelimiz, hasta kabulde çalışanlar engelli sistemden engelli diye girip telefonunu kaydettiği zaman iki tane SMS geliyor dediğim gibi. Sıranıza iki kişi var. Daha sonraki SMS'te sıranız gelmiştir, polikliniğe gidin şeklinde. Çok iyi geri bildirimler aldık.
Bu sistemle hastalar kimseye ihtiyaç duymadan muayene olabiliyor.
Bu uygulamadan sonra geçiyorum, poliklinik yanında oturuyorum koltukta, sandalyede ve bir SMS geliyor. Önce iki hasta kala bir SMS geliyor. Sıranıza iki hasta kalmıştır diye ve sonrasında gelen SMS'te de şu ifade yer alıyor. Sıranız gelmiştir, lütfen polikliniğe geçiniz şeklinde. Biz de bu şekilde geçiyoruz. Herhangi bir yardıma ihtiyaç duymadan.